And they booty poppin'. No gunshots, but they getting low, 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 low. Get
Game Publisher herkese arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Survival Games beş map'indeyiz arkadaşlar.
Aa, aa. Abu.
Altı atlıyoruz bu arada, haberiniz olsun. Haberin olsun.
Hadi be.
Neredesin? Buradasın. Hadi tüyelim.
Ortadayım. Abi bura mal gibi map ya.
Aynen bok gibi map ya. Mal gibi map ne bu arada?
<laughs>
Ben bilmiyorum.
Ya ay bokla bokun daha kötüsü. Ben uydurdum da aynı.
Bokun daha kötü. Ne? Bir tür bok yani mal.
İş Gökalp.
Sesim düzeldi yine.
Diyorsun ki göte vuruş. Göte vuruş kaç kuruş diyor. La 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 la.
Buradan çıkış tekniği vardı ya.
İşte çıkacağım şimdi ben. Oo şekil şu. Ama ben zıplayamadım. Abi ben niye zıplayamıyorum?
Bak.
Dur seni zıpla zıpla.
Ya düştüm senin yüzünden, dur. Bak. Yine düştüm.
<laughs> Ya neyse boş ver ya.
Burada double tier iki var üstünde. Neyse.
Biliyorum. Ona şuradan da bak.
Chest gördüm.
Ben de adam gördüm sanki.
Tahta bal tay Sen deri donun var, gel.
Buradayım. Baltam varsa şu adamı kes.
Var abi. Adam gitti şu an chest tier iki. Abi niye vuruyorum, ben kesecektim. Busa yere, busa busa busa. Bir daha busa, bir daha. Çok arkadasın değil mi?
Ya bir daha basayamam.
G G. Adamın bir bok çıktı. Al.
Vuracak kıracak.
Bir şey yok ki oğlum, adamdan bir şey çıkmadı zaten.
Fazladan var mı diyoruz tepesi.
Abo! Al chain don. Ama buraya yine bir şey çıkmadı.
Haydi adam var.
Adam var abi. Kesmeyi deneyeyim mi?
Kesebilir misin?
Durumu ne?
Hayır. Deneme, gel gel gidelim gel. Gel gidelim.
Tamam. Şu biraz daha geçmemiz gerekiyor da. Bir dakika, şurada iki tane tier bir vardı. Nerede o?
Ölmüş olabilir.
Şuradaydı abi. Sanırım. Bilmiyorum, bir dakika dur.
Tamam gitme. Yoksa orada gel. Yoksa gel. Haydi gidelim şu tarafa doğru.
Oğlum bir dakika ya, bu köprü benim rotam, bir dakika dur.
Hiç. Ya o belki senin şeydeki sonuncudakiydi.
Evet. Son oyuncuda oynarken hep buraya gelirdim. Şurada tier iki falan var. Yani son oyuncudayken tier iki tier bir kavramı yok gibi bir şey. Her bokta her bok çıkabilir. Ortadaki chest'ten daha bir kılıç çıktı, çıkarttığım zamanlar vardı.
Ne? Diamond kılıç mı?
Evet. Şey, aa taş kılıç. Sat ata baltam var. Bir de ayakkabım var sana.
Yemek.
Uuu abi. Dikkat et.
Adam geldi.
Ağzını sıçarım senin.
Oha! Yipim fullenmiyor zaten. Yemek ver.
Al. Yersin.
Yipim azıcık bir şey. Isıramıyor bu sert.
Al donat attım lan, donat attım.
Aa, burada ne var?
Donat attım diyorum adam. Aa burada ne var?
Sağ. Ya videoda yani siktim ya, Allah Allah.
Video sıçtın. Az.
Çık git ya. Kapat videoyu. Tamam.
Lan çıkma çıkma. Mikrofon kapat desen yeter.
Adam geldi. Adam gel.
Ağzına var ya şimdi senin.
Lan ipi fullenmiyor, vurma.
Yiyecek attım ya donat.
Donat, donat.
Al don.
Hayatımda donat yemedim.
Ben ben demedim. Ben lokma tatlısı yedim ama lokma. O sayılır mı?
Her şeyin önemli donat nedir arkadaş? Abi burada bir tuzak olabilir.
Abi altta adam var.
Ne güzel. Gökalp sen neredesin? Bak Gökalp ayrıldık yine.
Gemi. Gemideyim abi. Ben bok ettim yine, ben şuradan aşağı inmem gerekiyor. Çıkış yok. Fuck you. Oğlum nasıl tuzak?
Yemek buldum. Ta taş baltam var sana. Neredesin?
Dur abi.
Gem ben gemideyim oğlum, sen nasıl gemidesin?
Şu musun sen? Bir dakika.
Ben şu değilim Furkan.
Sen değil misin abi? Şunu keselim.
Böyle gemi görmedim.
Ağzıma sıçıyor.
Ben böyle...
Cici cici cici. Yarım kalple kestim abi adamı. Yarım kalple, yarım.
Emin misin? Vurursam ölür müsün? Abi oraya nasıl geleceğim?
Gelirsen ağzına sıçarım direkt senin. Yapılım var zaten. Canım doldu. Sağ taş kılıcım var.
Geliyorum, bekle orada.
Al abi, atıyorum sana. Başka?
Bak ölüm. Bunlar bende var.
Lazım olan bir şey varsa al.
Ay ay ay.
Yiyecek atıyorum bak şuraya da. Ben de pek yiyecek kalmam bak. Onları sana attım. Balık da attım bak.
Balık baştan kokar.
Benzetmesi. Eee.
Ay istik attım bak sana. Ah şimdi bundan layıksın. Oğlum tut oğlum tut. La. İpim azıcık bir şey zaten vuruyorsun da vuruyorsun ya.
Azıcık bir şey mi? on kalp az mı?
Gözlerim ağrıyor. Uykum gelmiş demek ki. Saat gecenin beşi. Uykum tabi gelir. Troll. <laughs> Oh.
Bir toku al bakayım şimdi.
Ama hiç gidemem Allah hiç. Orada chest gördüm sanki. Gökalp ikimiz
Aa ben de gördüm. İlk ben açacağım. Boş çıktı za.
Gökalp ikimiz ölelim, deathmatch başlasın.
Oğlum bunun altı buz mu? Kayız. Ben de ne var lan bunun altında diyorum.
Şş, Gökalp sana diyorum.
Hı.
İkimiz ölelim, deathmatch başlasın. Allah çok zekiyim, keşke ölsem.
üç G olsan çekilmezsin.
Ne?
üç G olsan çekilmezsin.
Vay be ne ska.
Oğlum burada çok çabuk acıkıyor insan. Abi adam mı geldi?
Ananı sikeyim.
Dur dur dur.
Hacker'a.
Dur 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 dur. Katniss Katniss.
Hack. Bok ye. Adam golden apple yedi.
G G.
Gökalp bir dakika dur, bir dakika. <laughs> Orospu hepsini sen aldın. Yemek ver lan.
Al attım abi oraya.
Lan!
Gidiyorlar. Ayaklandılar filan. Komik değil kardeşim.
<laughs> Aa, şuraya gidelim. Şurası çok dehşet ve vahşet gözüküyor.
Aynı senin gibi. Sen nasıl böyle?
Kılıç da bana ibne.
Burada benim küçük bir rotam daha var. Chest'te yay var. Okun varsa kullanırsın.
Bir tane.
<laughs> Kullanırsın.
<laughs> Aa, havada adam var.
Şurada bir chest var abi. Aynen.
Gözlerim ağrıyor.
Niye?
Uykum var. Ay.
Gözlerin ağrımasının sebebi uykunun olması mı?
Evet yani. Of yok, sana bir şey anlatmak istemiyorum.
Bir şey sormak istiyorum. Peki gözün ağrırsa ne oluyor?
Kaşınır.
Ne?
Bırak. Haydi gidelim ya. Orada bir chest gördüm sanki. Onlar belki sana lazım. Busta beni.
Bu soru ama senin önüne geçtim. Bir tane okun vardı kanka. Bir tane. Ve onu da bana harcadın.
<laughs>
Za bende on yedi tane okum var.
Kaç?
on yedi okum var ama hiçbirini vermeyeceğim. Orada harcamayacaktım.
Beş tanesini bana ver.
Vermeyeceğim oğlum.
Yoksa ölürsün.
Nasıl kesmeyi planlıyorum?
Bak.
Sen bana daldığından da ben de sana dalacağım.
Aynen böyle.
Kritik, kritik buldum ha. Ya beklesene, gidiyorum de ya.
Abi abi. Ne diyeceğim oğlum, gel beni kes mi diyeyim? Gidiyorum ben, kaçıyorum ben mi diyeyim?
Hayır gidiyorum diyeceksin oğlum. Kaç, öldürmeyeceğim seni. Yok abi seni öldürme, deathmatch başlasın.
Bak olta bıraktım chest'te. İhtiyacın varsa alırsın.
Kullanamıyorum.
Doğru, sen de.
Oha, bildiğim buz yeri burası.
Abi adam var, adam var, adam var, çabuk gel.
Aa.
Iron set.
Oha. Bir dakika bekle, bir dakika bekle, bir dakika bekle.
Çabuk gel oğlum, gerizekalı.
Mal acım, karnım doydu. Hadi evlat.
Adamı yaktım abi.
Ama o kadar buzlu map'te adamı nasıl yakabiliyor? Ay, çok ileri gittim. Ay inanmıyorum. Mustafa.
Vurdum abi adamı.
Hadi be, şaka yapıyorsun.
Abi finansa geri gel, geri gel, geri.
Abi.
Geri gel, öleceksin. Öleceksin, ağzına sıçacak. Busla beni.
Adam var, orada da adam var. Gel. Evlat gel evlat. Ke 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 ke.
Bok ye adam.
Ke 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 kekeledim. Bak, okumu alıyor orospu. Benim okumda. Bir okum var ve onu bir okla öldüreceğim. O da benim orospu hepsini alıyor.
Biz bunu öldürürüz abi. Burada bu ölür.
Bu adamın son ölüm. Ya seve seve ya da öpe öpe. dört S kuralını bilmeyen yaşamasın. Seveni severler, sikeni severler.
Altı okum var. Buradan Katniss çekemem abi, çok uzakta.
Katniss!
Bok ye.
Diyesim geldi. Busta beni bek.
Buradan Katniss çekmek zaten. Benim bu seviye sen değil misin?
Katniss bile ay Cat.
Seni buraya doğru boşladığını düşün. Oğlum adamın yanına koşuyoruz. Busluyoruz. Adam bir şey yemekle uğraşıyor hala.
Ama acım. Ya buradan Katniss çekmek kim sen kim? Alakaya alakaya maydanoz. Nasıl laf? Harika. Oğlum tek doldurmaklı yerde tek şey dolduruyor. İki dakikaya bir acıkıyorum. Oğlum adam daha aslında ikimizi de keserdi.
Noob abi o kesemez. Buslasana benim. Sikeceğim sen ne kadar alakasız.
Baban
Ama oltam var, buslayabilirsin yine de.
bu sadım.
Okla.
<laughs> Bir tane okum vardı ve sana Katniss çektim.
Katniss mi? Oğlum nasıl yaşıyorum o zaman?
Katniss'ının Katniss'ı aca. Oha oklar geliyor. He, bir aradan oklar geliyor ama.
Adam bana sıkmakla uğraşıyor.
Gökalp, Gökalp iyi vurdum. Kes öl. Gökalp ben öldüreceğim.
Cici. on üç puan geldi.
Bana da vurdu. Ben öldürdüm.
Aynı set senin oldu ama.
Ya siktir çok mu şey oldu?
Evet.
Adam geldi. Kudum ben vurdum seni. Adam noobmuş da cidden. Adamı keserken çok sevindim.
Ben dedim sana. Hep bize böyle nooblar denk gelse. Bu arada ben videodayım değil mi?
Değilsen ben senin...
<laughs>
Değilsin değil mi?
Ee, orada şey girdim. Ne derler ona, hani bip sesi gelir ya kanka, o geldi.
La vurma zaten ipim yarım kalp. La vurma vurma.
Hani nasıl ölmedin lan?
İpim fullenmiyor.
Ya yürü git.
Aa vallahi dört kalbim eksik. Ok ver bana biraz. Ok ver.
Amcık o yüzden mi okluyorsun beni? T P yaz oğlum ya.
Bir tane okum vardı.
Salak mısın nesin ya?
Varsa ellerimi kırılsın.
Nasıl okladım ben o zaman? Götümden mi çıktı?
Bir tane vardı, bir tane.
Adamı keselim. Bakarız o zaman eşit bir şekilde.
Oha.
Bir sürü de çakmak taşım falan var.
Adam. Seni kır ben, ben demirmenim. O adam yukarı bakıyor, gülüyor. Yukarıda ne var lan?
Allah filan.
Ben dalmak istemiyorum. Oh her yer aydınlık olsun.
Atıl kurt.
Hayır. Buna koyarlar.
Atıl. Atıl.
Sikerler. Adamı sikerler. Evlat gel buraya.
Lan bir bitmediniz oyunun ya.
Ya oğlum dur.
Oğlum. Oo, diamond kılıcı da varmış. Onu çıkarıyorsun. Al bunu. Eşitsizlik oluyor abi.
Al al. Al iron bot attım.
Şş, o diamond kılıcı aşağı atıyorsun. Diamond kılıcı aşağı atıyorsun.
Ben aşağı atlıyorum.
Lan ne yapıyorsun?
O, abi o craftlayacağım ben, başka çarem yok.
Alıyorum. Kanka onu atıyorsun. Beni ilgilendirmez.
Niye oğlum?
Abi diamond kılıç benimki taş kılıç ya.
Al abi al, chain chestplate giydim onun yerine.
Hayır, eşit olmuyor.
Ne alakası var oğlum?
Ok ver bana o zaman. Bir tane okum var. Onu da sana karşı kullanmak istemem. Ver.
Al on sekiz ok.
Ya abi biraz ver. Bırak işte ya.
Şuraya attım gerizekalı.
Onu değil. Şeyi bırak.
otuz altı okum vardı. Salak şey ya.
Şeyi bırak. Ya orospusun Gökalp ya. Bırak onu ya. Zaten yeniyorsun.
Ama ben yenemem ki burada.
Başar.
Furkan.
Efendim abicim.
Kesersen ağzına sıçarım seni.
Rekt.
Abi bakta kaldım.
On bir bitmez lan sizin oyununuzda.
Ah ah. Bir daha vurursan ölürüm.
G G. Bir kere vurdum kılıçla.
Çok iyi. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay. Konumuz aslında Facebook sayfası.
Ay, konumuza girmedik bile.
Evet oydu ama buraya girmedik bile.
Neyse arkadaşlar.
Kendinize bakın.
Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.